Evet arkadaşlar, uzun zamandan sonra bir 580'le tur yapalım. Traktörümüz daha 123 saatte arkadaşlar. 1 Ocak'ta biz aldık bu traktörü. Elimize geldi. 1 Ocak 2021'de. Şu an yine 1 Ocak 2022, yani aradan tam bir sene geçti. Traktörümüz 123 saatte. Ben şu ana kadar motordan doyamadım yani. Ne bir arıza çıkarttı, ne bir yağ kaçağı var, ne lastiklerde aşınma var. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani ben bu motoru aldığıma pişman değilim yani. Bundan önce 255 turbo Massey Ferguson vardı. Onu satıp buna geçmek çok bambaşka oldu arkadaşlar. Çok bambaşka oldu yani kuvvet açısından, böyle fren açısından. Bir kere bu 4x4. Rampada güvencedesin. Odun yüklü rampada 10 siter odunla rampa aşağı frene bas arkadaşlar. Öteki traktör kayardı. 255 turbo bak, freni iyi olmasına rağmen kayardı. Güvencen yoktu. Bu 4x4 arkadaşlar. Tek çeker motordan 4x4'e geçiş çok mükemmel bir şey. Dezavantaj yani. Güvencedesiniz arkadaşlar. Yani 4 çekerde frene bastığın an yani tutuyor. Hafif şöyle bir fren testi yapalım isterseniz. Biraz hızlanalım. Şu an tek çekerde motorumuz. Yerler ıslak. Şu an tek çekerdeydi. 4 çekere alıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi fırlatacak beni resmen. Frenleri mükemmel bir derecede. Dört çekerden çıkartalım. Evet arkadaşlar, fren testimizi de yaptık. Frenleri yani iyi değil. Yani çok iyi değil. Kötü de değil. Normal idare edecek bir freni var. Yani sizi yolda bırakmayacak, yolda yüzünüzü kara çıkartmayacak bir freni var. Fren konusundan yani tavsiye ederim.